Devlete verilen zekat geçerli olur mu?
Mühim bir konu, devlete verilen zekat meselesinde şöyle bir durum arz edilmektedir. Şimdi devlet tabii halkın ihtiyacını görmek için insanların canını, malını, ırzını, aklını ve şahsını korumakla mükelleftir. <clears throat> Yani devletin vazifesi budur. Devlet insanların canını, insanların malını, insanların ırzını, <clears throat> göğsünü siper et dursun bu haya sıcakın, insanların şahsını, vakarını korur. O vesileyle Allah ülkemize selamet nasip eylesin. Şimdi devlete verilen zekatlar, bu zekat meselesi hassas bir meseledir. Yani ibadettir. Bir insan gece 100 rekat, 200 rekat namaz kılsa, sabah namazının 2 rekat farzı yerine geçmez. Onun için zekat fakir ve Müslümana verilmeli. Şimdi devlet zekat topladığında bunu orada zekat kalemi olarak, yani bağış kalemi farklıdır. Zekat kalemi farklı olmalı ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın net bir ifadesi, huz min egniyaihim, Müslüman zenginlerden al ve turaddu ila fukaraihim, him zamiri o zengin Müslümanlara gidiyor. Yani Müslüman zenginlerden aldığın o ibadet olan zekatı Müslüman fakirlere ver. Onun için Müslümanlara verilmesi lazım. Zekatın dışındaki kurban hisseleri olsun, bağış olsun vesaire, bunları da bu şekilde buraya ver demez. Mazluma, muhtaca verilebiliyor. Orada kapı açık. Ama zekat bir ibadet olduğu için <clears throat> burada Müslüman fakirlere verilmeli. Tabii bir ülkenin içerisinde farklı inanışta insanlar olabiliyor. Yani fakir de olsa inancı İslam inancında olmayabiliyor. Onlara bağış kalemi, onlara ikram kalemleri, yani çok kalemler var, çok bağış türleri var. Ancak zekatın Müslüman fakir zenginlerden alınması. Zaten zekatı Müslümanlar veriyor. En çok sesi çıkanların ne zekatları ne hayırları görüldüğü kadarıyla pek olmuyor. O konuyu gerek yok, sahamız o değil. Ancak bizim burada üzerinde duracağımız Müslüman zenginler zekat verirler.
Ve bu zekatı da Müslüman fakirlere ulaştırmak gerekir. İşte devletimiz yani bu hususta bu hassasiyeti gözetmeli. Şimdi orada toplanan paralar bir kasada bir yerde harmanlanma durumunda bu şekilde gelişi güzel dağıtılırsa bu durumda zekatlar yerini tam bulmayacaktır. Burada sıkıntı olur. Daha evvelden Afrika'da yardım toplandığında ülkemizde, orada tabii Afrika'da Hristiyanlar da var. Diyanet İşleri Teşkilatımız bu meselede denildi ki oradaki farklı yerlere de zekat gideceğinden dolayı biz bunu orada ayırdık ve oradaki Müslümanlara zekatı göndereceğiz diye bu şekilde bir açıklama yapılmıştı. Ancak bugünlerde bu hassasiyet ne kadar yapılabiliyor? İşin doğrusu ben tam bilemiyorum. Ancak yani bilmiyorum derken incelemedim değil, inceledik ama ben netleştiremedim. Onun için burada zekat kalemleri biraz hassastır. Ancak kesinlikle ve kesinlikle biz bize yeteriz diye yola çıkılan ve reisimizin de üzerine durduğu bu husustaki desteklerin yapılması kesinlikle ve kesinlikle destekliyorum. Açık söylüyorum. Neden? Çünkü buradaki STK'lar olsun vesaire ancak bir mahallenin bir bölümüne yardımcı olabilir. Öbür taraf boşlukta kalır. Yani devlet olduğu zaman burada yapacağı katkı eşit olarak herkese işte 2,5 milyon, bir 2 milyon daha, 4 milyon, 5 milyon. Zaten bir ülkede sınırsız bir fakir yoktur. Fakirler sınırlıdır. Onun için bu şekilde olması daha da güzeldir. Burada tek yapılacak yetkililerin burada zekat kalemlerini iman ehli, Müslümanlara tevdi etmesi. Çünkü ibadettir bu. Yani yaptık oldu olmaz. Böyle bir hassas durum olmaktadır.